Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane dövüş oyununun nasıl yüklenebileceğini göstereceğim. Oyunun ismi Street Fighter X Tekken arkadaşlar. Şimdi oyunu yüklerken torrent olarak yükleyeceğiz. Oyunu cracklemeye gerek duymayacağız. Yani torrent indirirken ya da herhangi torrent oyunları indirirken biliyorsunuz ki tabi torrent indirenler için bu geçerli, crack yapıyorsunuz. Burada crack yapılmadan yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ben bir buçuk iki saat aralığında indirdim oyunu. Şimdi oyunu linkini vermek yerine zaten böyle yazmıştım hemen. Torrent oyun indir deyip bu siteye girin. Hemen böyle şuraya. Neden ilk video çekimde hata yapmıştım, o yüzden. Şimdi burada buradan bazıları in-, nereden indireceğini bilmiyor. Bazıları şuradan indirenler var falan filan. Şuradan indireceksiniz. Torrent indir yazan yerde. Oyun dört nokta elli gigabayt. Normal torrent indirdiğiniz zaman buna, buna tıklayacaksınız. Torrent indir yazan yer şu an bu ekranda. O torrenti böyle o torrent programınızın boş yerine sürükleyip kuracaksınız. Şimdi arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım. O şey o oyunu yükledikten sonra, yani oyunu kurmak için gerekli dosyaları şey edeceğim, çıkartacağım. O yüzden bir on saniyelik falan videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, oyunun kurulum dosyası, bir yandan oyun, oyunla ilgili tüm şeyler. Yani şu boyuta uygun hazırlayayım. Şöyle tamam, her şey içinde arkadaşlar. Bunlarla ilgimiz yok. Tek ilgimiz olan bu setup kurulum dosyası. Buradan English, yani tek bunu seçebilirsiniz. Türkçe yok. Şimdi arkadaşlar böyle next, buradan sözleşmeyi böyle iki dakika kabul, Şunu tıklayayım. Baştaki kalsın. Install deyin ve yükleniyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksin, şimdi, şimdi nasıl diyeyim? Böyle başka indirme videolarında, oyun indirme videolarında böyle kurulum şey olduğunda videoyu durdurup sonra şey diyorlar, kurulumu göstermiyorlar. Kesin bir şey yaparsınız, bir şey oluyor, bir şey yaptın diyeceksiniz. Aslında arkadaşlar öyle bir şey yok. Cidden yapamayan gelsin beni dövsün. Çünkü arkadaşlar o olur. Eğer yaptınız olmadıysa bilin ki şeyle ilgilidir. Windows sisteminizle alakalı. Onu şimdiden söyleyeyim. Öyle gözünüzün önünde canlı canlı kuruyorum. Videoyu bu kadar uzatma, uzatmanın pek anlamı yok ama neyse. Oh. Gözünüzün önünde kuruluyor. Şimdi arkadaşlar oyun yüklendikten sonra canlı gözünüzün önünde oynamaya çalışacağım ama bilin ki yani oyunla ilgili yani program kasıyor. Yani oyun kasmıyor. Oyunda hiçbir sorun yok. Oyunda yani oyun olarak çekeceğim. Seri falan yapabilirim bu oyunla ilgili ama şu anlık oynanış videosunu bu videoda çekmeyeceğim çünkü programla çektiğim için kasıyor. Ama çalışıyor arkadaşlar, yüzde yüz çalışıyor. Bunu şimdiden söylemek istiyorum.
Eh, bu videoda bu kadardı. Video uzuyor, uzuyor gençler. Yani videoyu bu kadar uzatmanın gereği yok bence. Böyle işte oyunlar böyle kuruluyor. Kurulduktan sonra finish'e tıklayarak oyunumuzun simgesinden oyunu açın. Oynayın. Herhangi bir sorun yok. Sorun olduğu zaman söyleyebilirsiniz. Bilgisayarınızın sistemi ile alakalıdır. Oyun yüklendi açılıyor ama kasıyorsa ekran kartı ile alakalıdır. RAM ile ilgili. Oyuna bir gigabayt RAM istiyor. Sizin yoksa iki gigabayt RAM önerilen işte. Benim üç gigabayt RAM'im var. Yine oyunun sistem özelliklerini de gözünüz önünde gösterdim. Başka oyun videosu kurumları, kurulumları gelecek mi diyeceksiniz arkadaşlar. Gelecek. Başka oyun videoları da gelecek. <coughs> Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Oyunda işte artık böyle uzatmanın şeyi yok. Gereği. Görüşmek üzere.